Öncelikle Hançer ve Cihan aşkını destekleyenler aşağıdan beğeni tuşuna basalım ve hep birlikte sayımızı gösterelim. Ayrıca yorumlara Hançer kalp Cihan yazarak yüzlerce kalp bırakalım. Böylelikle onlara olan desteğimizin sesini duyuralım. Cihan'ın Doktor Füsun'la yapacağı görüşme, ilişkilerdeki güven dinamiklerini sorgulatan önemli bir dönüm noktası olabilir. Özellikle Beyza'nın doktorla nasıl tanıştığı sorusu, izleyicinin zihninde yer eden belirsizlikleri gidermek adına kritik. Belki de bu diyalog, Cihan'ın Beyza'ya dair şüphelerini somutlaştıracak ve hikayeyi yeni bir evreye taşıyacak. Doktor Füsun'un şirkete gelişiyle ilgili tahminlerimize gelirsek, Beyza'nın bu durumu nasıl kontrol altına almaya çalışacağı merak konusu. Eğer doktorun Cihan ile konuşması engellenmezse, Beyza'nın geçmişteki bazı eylemleri, örneğin kürtaj meselesi, gün yüzüne çıkabilir. Bu da dizideki gerilimin daha da yoğunlaşacağı anlamına geliyor. Ancak Beyza'nın bu tür krizleri yönetmedeki becerisini göz önünde bulundurursak, sürpriz bir hamle beklemek mümkün.